Dedim tamam yani iyi oldu şimdi. Biraz aramızda böyle e,
Giderken o kapıda söylediklerimin arkasındayım.
hissediyorum zaten. Gözlerinden alıyorum onu. Çok güzel bir şey yani. O elektriği bana yansıtıyorsun.
Seni seviyorum derken boşa söylemedim. Arkasında durdum.
Ee, Zaten onu ha, gerçekten içinden gel- gelerek söylediğini hissettim ben. Yani aldım onu gerçekten çok böyle samimi buldum.
Yani çünkü artık gidiyordum. Hani her şey yolun sonu yani senden bir çıkarım, bir beklentim yoktu.
Ya giderken söyleyebilirsin, istediğin şekilde konuşabilirsin.
Yani bazılarının düşündüğü gibi değil yani senden bir artık çıkarım yok. Bitti gitti.
Her şey, o geride kalan her şey bitti gitti. Sen yeni geldin sıfırdan. Hadi yeni tanışıyoruz falan.
İşte önemli olan sıfırdan tanıştık ya. Kapılar arkasında
Neler konuşuldu.
benim hakkımda olumsuz bugünden itibaren yine başlanırsa sadece susturmanı istiyorum. Hepsi bu. Çünkü ben daha yüzleşeceğim.
Tamam.
Geleceğinle ilgili hedeflerinin de farkındayım. Okulunla, İtalya'da stajınla. Ona buna <coughs> hayalin yani ben hepsine saygı duyuyorum.
Daha öyle bir şey yok ya, istiyorum ben. Hayalim o benim.
Ve ne yapmak istiyorsan da kaç yıl geçerse geçsin ben arkasındayım. Anladın mı? Hani ben hep diyorum ben iki yıla kadar işte yuva kurmak istiyorum ya da beş yıla kadar. Sen benim sana sahip çıktığım gibi sen de bana sahip çıkarsan ki bu hislerle alakalı bir şey ki ben bunu yaparken de ben seni seviyorum sen de beni seveceksin. Bizim ilişkimiz olacak kadar sen de bana sahip çıkacaksın. Asla böyle bir şey düşünmedim. Ki sen benden nefret ediyordun. Ki ben seni <laughs> seviyorum dedim.
Nefret ediyorum dedim sana.
Evet dedim. Gitmeni istiyorum.
Onu da söyledim.
Gitmen için her gece dua ediyorum.
Sinirleniyorum falan. Ya insan sinirlenince özellikle bende oluyor.
Ve defalarca bunu izlediğimi düşün.
Sinirlenince ben ben değilim yani.
Ben sevgimin arkasındayım. Ben sevgimin biliyorum, biliyorum hayatım biliyorum.
Şey oldu o an böyle biliyorsun çok sinirlendim de yani. Ondan dolayı öyle söyledim yani.
Ben se-
Pişmanlığını çektim bunun. Gerçekten üzüldüm ya. Çünkü hoş olmadı yani.